Böbrek.
Ha.
Hepsi orada.
E, o Allah kabul etsin işte. Yeter, ne olacak sanki.
Bu da Fatih. Bu elbet mi tabii.
Ha.
Ya kurban usulü kan çıktı tamam mı?
Herhalde.
Bu da zehiri zafran kesesi yani.
Ha. Ha, köpekler de zaten şeyde bekliyorlar seni.
He.
Hazır bekliyorlar.
Hazır tabii.
Vallahi. Sanki nedir?
İyi.
Ya.
İyi. Patates
Pantolon yıkanır, bir şey olmaz.
Balta değil.
Sana bir şey olmasın.
Cemile bana şimdi Ali bunu yap.
Ha, tamam.
Koş koş. Ay sizin bana değil çekme ben şimdi ayıptır.
Yok bir şey olmaz da.
Biri çekiyor bak.
<laughs> Yok ya. Sen ne ciğerci adamsın ya. Bizim enişte gerçekten kasap. Eti iyi doğrar, iyi yapar ama korkudan bir kat çatıya çıkamaz. O nedir enişte?
O benim işim değil.
<laughs> Şimdi.
O benim işim değil. Ve kesinlikle ayağım, ayağım yerde kesildiyse ben iş yapamam.
He, ke. He.
Bak bu da kulakları.
O.
Heh. Kalbin kulakları.
Ha.
Koy. Ay kutuyu bon ya. Ne ne?
Kancı kütük.
Abi hepsini çek ya bu yandaki.
He.
Çek ya.
Bunlar da Hasan'ın eniştenin şeyleri, he, köpekleri.
Muhafız muhafız.
Muhafızları. Maşallah muhafızlar da bekliyor yani ha.
Koş koş. Hı. Dışarı su, su gelip tutun. Koş. Koş.
Karahüseyin Köyü. Bu da senin kavakların işte köyün üstü.
Koş.
Çeşmeyi de maşallah çeşme de gitmiş. Bunlar da rahmetlinin kavakları. Boş ev, boş. Ah amca Veli rahmetlinin evi.
Şimdi oraya Ali'ye bak.
He. Tamam sen kırp ben, ben kırp.
Hem kır hem bak. Aman dikkat edeceğim.
He.
<laughs> Baba mesleği, baba mesleği.
Bak. Baba mesleği.
Baba koyunu kırpıyor, o geçiyor.
Ee, şey ufak gıdıkla şey o kuzuyu da getir Aziz, al kucağına.
Hadi.
O ufak kuzuyu.
<laughs> Burada.
Git o ufak kuzuyu al bakalım.
Burada. Al götür.
He.
Elinde tut ki yanında.
Gel.
Tamam orada tut, orada sen bak kuzuyla oyna, ben çekeyim yere koy.
Gel be.
He.
Yere koy yere.
He. He.
Dik dur dik.
Tamam. Şimdi bırak bakalım gitsin. Bırak bakalım gitsin. He. Ne?
Ay, çok tatlı kız ya.
Ne? <laughs> Baba baba geldi sana geldi.
Sevimli hayvan. Gel.
Ee,
Gel gel gel. Oy nefesi.
bak ya, ya sahibine gidiyor vallahi ya.
E tabii ama sevimli çekmesi lazım.
Mal sahibini çekmesi lazım. Ha, ablam da süt sağıyor. Ee,
Yani mesleğimiz işte.
olsun ne güzel bak.
Baba, baba koyun kırpıyor, oğul geçiyor.
Ha. Ee,
<laughs>
Aile mesleği.
İyi de ki. Ne yapar?
<laughs> Helal canım.
Mesleğimize gurur duyar. Ne yapar hele?
Ya hayvanları işte özleyeceğiz, böyle çekelim.
He, çek evlesin çek ya.
Seyrettik mi
Hocam hocam. Her şeyi iyi ki.
Yok şimdi öyle de sıraya gitse öyle, öyle güzel.
şey olur. Nereye?
De öyle gidince.
Ne var yok.
Aa, onu da çekeriz canım. Şeyde karşıda çektik öyle.
Ne yapar onu çek.
He.
Bu yıkasın bir tarafa aldım.
Ne yapıyorsunuz?
Saçı yok.
<laughs> Saçını örüyorsun değil mi?
Gördük tamam.
Ablayı çekeyim.
Getir Kerem.
Güzel kızı çekeyim. Onları alırım oradan.
Getir daha.
Gel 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 gel. Gel, ha, ha oradan yürüt getir beraber.
Sen hayır.
Bak Kerem geliyor, bak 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 bak.
Anne kurban gel.
Oradan geliyor, çekiş, çekiyorum. Sen de git Kerem yanına kızım. Git oraya git, beraber gelin hadi.
Kerem yanına.
Ha, Kerem'in yanından gel. Tamam, beraber gelin. Ha, bak.
Abi gelmiş, abi gelmiş.
Ee, abi gelmiş.
Yok bu kamerayı görünce kendini şaşırıyor.
Abi gelmiş ha. Şimdi yan yana.
Kardeş tut elini kardeş.
Ha.
Tut elini.
Hadi. Gel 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 gel, ikiniz gelin hadi. Tamam.
Bak gel. Gel gel gel.
Evet, abla ekmek yapıyor. Gel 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 Yunus Emre, sen de gel.
Cici.
Gel gel.
Çiçek.
Cici cici.
Canım şey, geç oraya, sen de geç ablanın yanına.
Oo, cici. Biz buradayız. Değil mi?
Eh, abla bak bana.
Baba. Kerem
Ee,
Bak, eh.
buraya bak.
Abla ekmek pişiyor bak, tandır.
Kerem buraya bak.
Gel gel bak.
Te. <laughs> Bak buradan görüyorsun abi.
Bereketli olsun abla.
He he he.
Dur.
Sağ olasın canım.
Geçsene mi?
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Şuradan bakalım biz.
Gel.
Eh.
Ya Emre'cim Allah'ını seversen insanı
Oo.
Oh, tandırlık doldu vallahi.
çıldırtma ya.
Kolay gelsin, kolay gelsin bacım.
Hoş geldin bacı.
Bak mam mam.
Heh.
Bak.
Tandırlık doldu, tandırlık.
Lan okuma yemiyorsun da.
Bak mama. Bak mama.
Mama.
Gönül, gönül.
İyi Allah.
Karşıya geçsene.
Ya yok ablamı çekiyorsun gel.
Ha, e, tamam ablamı çektim.
Ya bu çocuğu döveceğim.
Vay bu, bu ufak çocuğu çekeyim.
Kerem. Kerem.
Kerem buraya bak Kerem.
Kerem bak bak. Bak bak.
Kerem, Kerem.
Kerem.
Bak buraya bak.
Kerem.
Buraya bak. Uyanık kurban olsun.
<laughs> Evet ya Yunus Emre çekeyim, Ayşe çekeyim.
Uy öperim seni.
Evet.
İyi, o da bir kameradır ha.
<laughs> Evet. E,
Hasan abi yok.
Bu Karahüseyinli sevimli bir teyze.
Ya
Arıcının eşi.
He?
İsminiz Emine Hanım'dı değil mi?
Evet.
Emine Hanım'ı çekiyoruz.
Evet.
Karahüseyin'de çok seviliyor. Arıcılık yapıyorlar. Karahüseyin'de misafirler.
Evet.
Yanlış söylemedim yanılmıyorsam.
Yok yok. Gel anneciğim.
Gülperi ablamın odası. Süslü süslü yastıkları.
Ne oldu ne oldu yavrum?
Hemen sesi.
Görkem.
Evet.
Asil.
Bu kilimler, duvar halıları, süslemeler hepsi el işidir efendim. Gülperi ablanın çeyizi.
Evet.
Ne zaman çağırdın?
Hepsini elde dokumuş.
Evet.
Bir bak biz. Ben gideceğim. O zaman gel giyin gidelim sen gidelim hadi.
Ah, onun çorapları ne var burada? Aşaklar, yule.
Evet, vazgeçilmez posterimiz.
Koy buralar.
On iki imamlar, Türk bayrağı, aile büyükleri.
Anahtar hiç getirmemişim. Anahtar nerede balkonda? Serpil bacı. Saati aç balkonda, saatin içinde.
Hayır.
Kumriye bacı bize sıcak helva yapıyor. Biraz sonra helva yiyeceğiz. <laughs>
Hey, ben baktım kadın can helva çekiyor. Ben de dayanamadım.
Yengeciğim, yengeciğim bu tarafı çekme canım benim. Bir tane değerli kayısa gitti.
Dedim bana dert oldu. Dedim en iyisi bu yapsın.
Yenge kayısa.
Bu çiçek. Çok güzelsin, çiçek yapma.
Özgürlük, özgürlük.
Lütfen. <laughs> Hadi bir çekeyim lütfen. Hiç çekemedim seni.
Teyze, teyze bulaşık içindeyim yenge.
E ne var canım, Allah Allah. Yıkanmıyor mu bulaşık?
Karıyor da.
Gülperi ablanın mutfağı.
Hı, bizi izleyenlere, bütün herkese selamlarımızı iletmişsiniz.
Efendim bizden de size selamlar.
Canım benim.
Sen olmasan bu Karahüseyin'den ses çıkmayacak arkadaş.
He, doğru.
Bir bana sözü.
Bugün sıcak sıcak ekmek pişti. Şimdi kumriye helva yapıyor. Artık varın siz düşünün.
Hı hı. Bugün ayrılık var bizim adam Erzincan'da.
Lavaş ekmeği. <laughs> Yazık.
Hiç sorma.
Ayrılık değil canım, işbaşı yapmış. Bugün Mustafa amca işbaşı yaptı.
İş başı ama bak yine. Biz hiç iyi sağ olasın hiç.
Hayırlısıyla.
Emine yenge nereye?
Görkem.
Biri bağladı da Ayşe gelmiyor.
Hadi gel.
Otur Emine yenge şimdi.
Emine yenge helva özel sizin için pişiriyor, oturun.
Sıcak helva pişiyor.
Hasan abi diyor Emine yengeyi bırakmayasınız, gelini bırakmayasınız.
<laughs> Ben de gitmiyorum işte, helvayı
Nereye gitti?
Yok.
bekliyorum.
O zaman sen oturup bak bunu şeyde var bu durmuyor. Biraz gezdiririm.
He mi?
He.
Nereye Aysel yenge?
Ne var duralım çocuklar su işte bizim gelse biraz kazan erken yapsın.
Bu Aysel yengemiz, İlhami abinin eşi.
He he he. Ha bu da bizim Kerem. Bak.
Aç Aysel yenge görünmüyor. Kerem Arzu'nun oğlu.
Ama ne yapalım ama.
Torunu oluyor.
Uy yenge. Hadi.
Müslüm'ün oğlu.
E zaten amcaya helva.
Müslüm'ün hanımı Serpil.
Küçük bizim.
Hasan abi diyor.
Kerem, Kerem, Kerem baksana o yenge.
Hasan abi bir taşı doldur götür amcaya.
Kerem. Ay Ayşe şuraya baksana gönül yengeye bak.
Kerem. Bak annem bir kere.
Yani.
Diyor ki Kumriye yengenin marifetini görsünler.
Bak bir kere Tosun Paşa. Ay annesinin güzeli.
Emine yenge.
Kerem biraz rahatsızlandı ama şimdi iyileşti değil mi?
Diyor Kumriye'nin marifetini görsünler ha.
Hı hı, iyileşti yengesi, iyileşti.
Şimdi iyileşti. Çok tatlı bir çocuk.
Çok tatlı.
Allah uzun ömür versin.
Amin amin cümlesini Allah sevgiyle bağışlasın.
Tamam mı?
Bir marifeti görsünler ha.
Allah Allah. Tamam annem. Gülperi ablam yok şu an ortalıkta. Biraz sonra gelirse onu da çekeceğiz inşallah.
Gülperi ablanın yatak odası. Yaklaşık on gündür Emre gündüzleri burada yatıyor, akşamları halasına veriyoruz odayı. Oğlum arkası dönük yatıyor bugün ama çekemiyorum. Heh, Gülperi ablayı çekelim, tavukları çekelim.
Oo, tavukları çeken ne tavuklar sanki hiç görülmemiş. Hep onun tavuklarını çekiyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Bizim bizim Arzu'nun Arzu'nun kına gecesi de hep tavuklarını çekmişler.
Gülperi ablanın işi hiç bitmiyor ki, hep iş yaparken çekiyoruz. Valla.
Yemin ederim. Hep tavukları, hep inekleri, hep şey.
E bak, tavuklar zıplayıp geliyor, biz ne yapalım?
Çek onlara, çek onlara, çek.
Kerem'imi çek, Kerem'imi. Benim Kerem'imi çek, Kerem'im büyümüş.
Çektim anneannesi.
Uy, ölürüm ben onun ayaklarına. Çek, yengesi çek diyor bak.
Efendim ha.
Çekti, çekti.
Çektim çektim.
He.
Odada çektik.
Heh, şöyle heh.
Bak ha Kerem diyor çek.
Biraz yaklaştırma yol uzaktan görünmüyor bile Gülperi abla.
Yok var da yer var.
Hı.
Tamam oğlum girme.
Düşürsün anne.
Girme kameranın önüne.
Anneanne kurban kessin sana.
Hey içeride ya.
Anneanne ölsün sana Kerem. Kerem, Kerem.
Kırmızı oldu bak renk gördün mü? Şimdi çekiyor. Ah bak kumruya geliyor.
Ne?
Gel biraz şey yapayım orada. Bu kumruya çekiyor bak ha.
Sen verdin mi?
Şey yapalım bak böyle tamam mı?
Ha.
Bir şey, buraya koyacaksın çektikten sonra tamam mı?
Yavaş yavaş gidiyor. Ha, buraya.
Ha ya buraya basacaksın böyle yeşil çıkacak.
Tamam. Tamam. Ele çıktı mı?
Al şimdi tut şimdi bak şimdi. Ha. Dur şimdi gör öyle.
Bir dakika.
Ha hepsini tek tek çek.
Gel bir yürü yürü yürü.
Gel.
Çekil.
Kurbanların yanına. Öyle sen dolaş.
Tamam.
Gittik yavaş yavaş.
Burada burada bıçaklar.
Şunları çekil.
Şu kurban kessin ulaşabilir gibi olmaz.
Getir buraya. Evet, yalandan. Babanı da çek.
Getiriyorum.
Amcaları çek. Amca hepsini tek tek çek ha.
Gitmiyor kan bana.
Kurbanı çekeyim.
Çek işte öyle hepsini çekiyor zaten yaklaşmana gerek yok.
Nereye basınca çekiliyor?
Ha. Ver bakayım.
Evet.
Bir bakayım.
Tamamdır.
Bırak bırak. Bırak bırak.
Yaklaştıralım mı?
Ya o şimdi yaklaştır bak şöyle.
Hı hı.
Sizi çekin biraz. Geç geç.
Ya ben çekme, ben istemiyorum.
Ya. Buradan mı çekeyim?
Hı.
Buradan mı çekeyim?
Ha. Ali Rıza.
Dur ben oraya gideyim ben.
Hadi.
Ayarlı bak, ayarlı.
Ayarlı.
Yavaş diyorum baba, yavaş bak.
Ben geçiyorum yavaş yavaş herkes çekiyor.
Böyle çekiyor.
Bir dakika.
Sonra durdur, fazla şarjı bitmiyor.
Nerede çekiliyor?
Hepsi çek.
Aha ya. Aha hepsini çektim kapatacağım. Şuraya bastım mı kapalıyor.
Yani çekiyor değil mi?
Hı hı.
Acele etmeyin ha, sanki su yok. Bir sefer Uyan.
Can. Can.
Çek çek. İstanbul erkek yok.
Hepsi çek, hepsi de birdir.
Beni çek.
El salla.
Şimdi Hayır baba bir açık hadi
Dur hele.
Ver ben çekeyim.
Bana hayır hayır yok.
Ya bir şey olmaz. Ver bak. Ver kız.
Yok hayır.
Ver lan.
Vermiyorum lan.
Ey, çekiyor.
Dur dur güzel tarif edin, yavaş çek, milleti sallatma.
Çekilsene ya. Gerizekalıya bak.
Bir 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 ha ne kardeşim.
Kaç tarafa doğru gideceğim.
Yerleri çekme.
Gerizekalı öyle mi çekilir?
Boş gezme.
Çekme ya beni çekme.
Dur bakayım mı dur.
Dur dur kapat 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 öyle baksın ha.
Ha.
Ha ha bir
Ha. Buraya mı gideceğim?
Dur ver bana şimdi ben biraz çekeyim sonra sana vereyim. Böyle ayarlıyorsun sonra basıyorsun tamam mı? Bak şimdi çekiyor. Bu seyre kokumu. Şey yaptığın zaman bak çek basıyorsun tak çekiyor bak görüyor musun?
Sonra ilavesini duruyor.
He.
Dönüyorsun.
He. Mesela bak böyle bakıyorsun bak şey çekiyoruz oradakileri çekiyoruz bak gördün mü? He. Bas.
Ayarlamak için basıyorsun.
Bak şimdi basıyor. Böyle geliyorsun bak öbürünü çekiyorsun tamam mı? He. Böyle basıyorsun çekiyor. Bak şimdi gönülleri çekin bak şimdi. Böyle yaklaştım dur ayarlayayım. Bak. Ha. Gördün mü bak gönül, gönül çektim. Gördün mü? Uzaklaştıralım. Bak böyle uzaklaştırıyorsun.
Ben yavaş yavaş gidiyorum biraz bak.
Hı.
Basıyorum duruyor öyle yürüyeceğim. Olur.
Hı. Tamam. Bak şimdi, ha, şimdi bastı mı durur.
Yavaş yavaş dönüyorum.
Tamam. Boş bak boş boşa geldin. Ha.
Nasıl yaklaştırıyorduk?
Yaklaştırma şimdi öyle bas şimdi sonra yemekleri. Tamam bak şimdi ha. Yok yakın almıyorum canım. Yakında zaten almaz çok yakın. Hı. Şey, ha. Bak köyün köyün ağası. Ha, Haşim amcayı çekelim rahat ol hepinizi şöyle. Köyün ağasını çekelim ya.
Haşim amca hemen ağa yaptın.
Ağa en büyük ağa sensin da.
Ağa diye diye bizi kara çıra oturttu.
<laughs> Yok yok.
Yine şurada otur.
Olmaz da C D'ye çeker.
Hangi televizyonda çıkıyor bu?
Hangi televizyona takarsan çeker.
<laughs> Hadi afiyet olsun size.
Türkan Şoray da bizi görecek mi abi?
Gelsene çek.
Alayım mı?
Türkan Şoray da bizi görecek.
Ben çekmedi.
Niye? Gel şeyleri alalım. Gel. Anneyi alak.
Ben çekeyim.
Hı, çekeriz. Hepsini alayım şöyle bir. Sonra bir daha yemekte çekeriz. Toplu gelecek ya.
Hayır gel gel.
Tamam seni de çekeriz. Bak ablalar da çekerim. Oho, getir küçük çocuğu getir. Neydi?
Gel abla.
Dön. Ee, bay bay. <laughs> Bay bay ya bay bay.
Alayım mı?
Çiçeği alıyor.
Dur ben çiçeği çekeyim.
<laughs> Dur şimdi orada çekeyim sen alırsın. Gel. Gel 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 bak aslanım ya.
Beni çekme Allah aşkına.
Ya çekeyim belki gören olur ha İstanbul'da.
Beni görüp ne yapacaklar ya?
Olsun.
Aha iki tane.
Hmm.
Canım biraz çabuk ol.
Yap çay çek biraz çay, çay çekin bizi çek.
Yakınlaştırmayı uzaklaştırınca görüntü var. Nasıl olacağını anladım.
Buradan bak buradan
Çiçek çek biz de çek.
İlhami Çavuş.
Çiçek elimi çekildi.
Ha.
Ay ne?
Kızıl Çavuş şapkayı biraz dik ya.
Nerede? Hadi Allah. Ver. Dur dur. Ya. Nerede bir dur. Çek yenge.
Efendim şekeri ıslattı anne kurban olsun.
Nene. Nene. Nene.
Nerede çay getir sen?
Hayır.
Nerede bak bana.
Çiçek. Çiçek. Çi- Çiçek.
Görkem gel gel. Gel. Baran.
Gel bak ben geçer çekelim.
Gel.
Ya siktir git siktir git.
Görkem. Getir o çocuğu. Baran.
Öyle güzel değil. Heh, böyle çek.
Çektim bile.
Böyle de çek. Yok şöyle de çekeceğim. Böyle de.
Dur.
Tamam yeter yeter.
Kero. Kero. Değil mi? Kero.
Yok sıcak.
Görkem. Görkem.
Ben çekme, beni çekme.
Çektim bile.
Erdem abi için.
Dayıcım ne yapıyorsun sen?
Erdem abi için.
Erdem abi.
Çay buraya gel.
He. Çekiyor, çekiyor.
Tamam, kapat, sonra bir daha çekelim.
Tamam. Çekiyorsun şu an.
Emre. Emre. Emre yerim seni Emre.
Ayrıca bu tarafa geldiğinde yaklaştırıyor değil mi? Şu taraf.
Yaklaştır.
Fazla yaklaştırma ya.
Ya fazla değil be, ne yapıyorsun sen? Bırak bırak bırak.
Emre'nin gözleri.
Hangi ne tarafta?
Abi tarafa, abi tarafa. Hayır değil abi.
Öyle bir yaklaştırdın ki normal haline getir geri.
Tamam yeter. Yeter.
Tamam aynı yerinde.
Çektim yeter sen.
Kapatayım mı?
Ha, çek el ha.
Tamam.
Elini çek parmağını. Bak bu ön, bu öbür parmağını.
Geliyorum.
Bak öbür parmağı var ya. Gözün önündeki parmak var ya, parma, şu küçük parmağını çek ha. Ha, camın önüne getirme. O camın önüne geldi mi parmak?
Bir bir
Parmağını çeker.
Hadi gel bu şu.
Arkadaşı bir bir tak
Akıbet bizi çek.
Ben alayım mı?
Bak şey anne yıkıyorsun sen.
Amcan onu da alsana.
Gel buraya gel gel.
Geç.
Hakan'ım gel.
Ha, amcan onu da çek. Ha.
Dur.
İç kendini doyur yeni git bir şey olmaz. Hadi kırsan iyi git.
Amcası. Yani bir köpek bir de bir köpek.
Hakan.
Tamam. Çekil alayım mı?
Ha. Tamam.
Evet, çuval yırtılmış.
Ha anne güzel yıkıyorsun ha.
Çok güzel. Kurbandır Ali abi benim kurbanıdır.
Çekiyorum. Çekiyorum.
Ya Ali abi. Her zaman sen şu odunu kaç tane çuval odunu getir bu şey. Çuval var ya. Bir çuval getir.
Bak babam burada postlarla uğraşıyor.
Yeter, film biter ha.
Çekiyorum ha.
Çek çek he he.
Kazanları genellikle. Ayten yenge salla.
Hepsini çek. Yetimi benle yetimi yan yana.
Yetimi yan yana çek ha, kaseti çiftlesinler.
Çiftlesinler daha güzel. Sana diyor. Bakarız değil mi? Kırma kapıyı, ziyareti kapısını kırma.
O, akıllı dur kızım öyle yapma.
Nevi?
Tamam kapat şimdi.
Gel çevirmiş gel ha ne güzel ha.
Vay kime?
Eşyaları alın kırırsın ya. Ayıptır.
Basarım Songül.